Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü duyurum sizlere bir yakın zamanda düzenleyeceğim turnuva hakkında bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar kısaca bahsedeyim. Ben bir ufak bir metin hazırladım. O metine göre sizlere açıklamasını yapacağım. Öncelikle bugün kendinizi gösterebileceğiniz sol olarak en iyi benim diyebileceğiniz bir turnuva düzenlemeye karar verdik. Turnuva tarihi 29.10.2020 saat 8'de, yani akşam 8'de başlayacak. Turnuvaya katılmak isteyenler videonun altındaki Discord adresine gelerek gerekli bilgileri admin veya moderatör arkadaşlarımdan alabilirler. Son katılım tarihi arkadaşlar 28.10.2020, yani çarşamba günü saat 3'te son kayıtlarımız yapılacak. Yapacağımız bu turnuvada tabii ki yasaklı olan bazı kurallarımız var, her turnuvada olduğu gibi. Haksız rekabet olmaması açısından sadece emülatör oyuncularının katılabileceği bir turnuva olacak. Oyunun dengesini bozacak herhangi bir program ile veya üçüncü parti yazılım kullanmak kesinlikle yasaktır arkadaşlar. Bunu başta belirteyim. Turnuvaya başlamadan 30 dakika içerisinde turnuvaya katılacak arkadaşlarımızın Discord adresinde sesli sohbet odalarında bulunması gerekiyor. Bu sesli sohbet odalarında beklerken turnuvaya katılacak kişilerin birbiriyle küfürlü konuşması veya saygısızlık yapmaması kesinlikle yasaktır arkadaşlar. Çünkü biz burada güzel bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Böyle şeylere kimse müsaade etmez. Ben de müsaade etmem. Bunu belirteyim. En az 70 kişinin katılmasını beklediğimiz bu turnuvada birinci olan arkadaşımız bizden 16. sezon Royal Pass biletini almaya hak kazanacaktır arkadaşlar. Eğer birinci olan kişi ben Royal Pass istemem, bana UC verin derse hesabına 660 UC göndereceğiz arkadaşlar. Bunu da kazanan arkadaş belirtsin. Bir de ikinciye ufak da olsa teselli ödülü olarak da 74 UC vereceğiz arkadaşlar. Gönül isterdi ki daha çok ödül vermek isterdim ama biliyorsunuz ben yayın hayatına yeni başladım. Umarım ilerleyen günlerde daha büyük bir kitleye ulaşırsak daha güzel ödüllerle tekrar sizlerle karşınızda olmayı diliyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. 29.10.2020 tarihinde turnuva maçımız Twitch Avcens kanalından canlı olarak yayınlanacaktır arkadaşlar. Eğer ki turnuvaya katılamazsanız mutlaka gelin Twitch'ten turnuva maçı canlı olarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden bu videoyu izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Son bir hatırlatma arkadaşlar. Turnuva kayıtlarımız dolarsa bu videonun altında yorum kısmında size belirteceğim. İnşallah hepiniz katılırsınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar. Görüşürüz.